Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Elhamdülillahi hakka hamdihi ve senaihi ve salatu ve selam ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Kıymetli kardeşlerim, Şafii fıkhı olan dersimiz devam ediyor. Fıkhın kurallarından önce abdest, temizlik ve namaz, bunlardan önce akaidden biraz bahsetmek istiyoruz. Geçen dersimizde onu işledik. Din kelimesini işledik. Din ne anlama geldiğini, din-i mübin İslam'ın önemini anlatmıştık. Bugün de inşallah sizde imanın altı şartlarını bahsedeceğiz. İmanın altı şartlarını. Evvela iman, Hazreti Allah Celle Celaluhu tarafından Hazreti Muhammed Mustafa'ya göndermiş olduğu her neyse diliyle söyleyip kalbiyle tasdik etmektir. İmanın altı şartları vardır. Kısaca şöyledir. Allah'a iman, Allah'ın meleklerine iman, Allah'ın kitaplarına iman, Allah'ın peygamberlerine iman, ahiret gününe öldükten sonra dirilmeye iman, kader ve kazaya her şeyin Allah'ın takdiriyle yaratmasıyla olduğunu iman. Yani amentu billahi diye başladığımız amentu duası imanın altı şartlarıdır. Kardeşler, bu şartlar imanın temelleridir. Allah Celle Celaluhu peygamberlerini ve kitaplarını bu temel üzerine insanlara anlatması için Hazreti Allah peygamberlerini göndermiştir. Dolayısıyla kim bunlardan herhangi birini inkar ederse imanın altı şartlarından, imandan çıkar ve neuzubillah kafirlerden olur. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de bu şartlarla ilgili Nisa suresinin 136. ayet-i kerimede mealen Bismillahirrahmanirrahim. Ey insanlar! Allah'a, peygamberine, peygamberlerin indirdiği kitaba ve daha önce indirdiği kitaplara iman edin. İnanmakta sebat gösterin. Kim Allah'ı, meleklerini, kitaplarını, peygamberlerini ve ahiret gününü inkar ederse şüphesiz derin bir sapıklığa sapmıştır. Hazreti Allah Celle Celaluhu'nun peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa meşhur Cibril hadis-i şerifte ise şöyle buyuruyor. Hazreti Cebrail aleyhisselam buyuruyor ki ya Muhammed e'ridni aleyyel iman, bana imanı anlat dediğinde aleyhissalatü vesselam Efendimiz şöyle buyurmuş. İman en tu'mine billahi, iman Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, kaderin hayır ve şerrin Allah'tan olduğuna inanmaktır.
Ayet-i kerime ile bu hadis-i şerifle anlaşılıyor ki Hazreti Allah Celle Celaluhu'ya iman ve diğer imanın altı şartlarının hepsine iman etmemiz gerekiyor. Şimdi Allah Azze ve Celle ilk şartı olan Hazreti Allah Celle Celaluhu'ya iman. Allahu Teala'yı tanımamız lazım. Allahu Teala'yı bilmemiz lazım. Neyle? Yine bize verdiği ilimle. Çünkü aklın abdesti ilimle alınır. Yani aklını kullanmak, aklımızı kullanıyoruz ya. Biz bunu ilimle ancak onu temizleyebiliriz. Nasıl ki abdest alıyoruz, artık namaza girebiliriz. Dolayısıyla bir şey öğrenmek için, bir şey bilmek için de ne yapmak lazım? Okumak lazım, öğrenmek lazım. Onun için ilk şartı imanın altı şartlarından âmentü billahi dediğimiz Allahu Teala'ya iman ilk şartından bahsedeceğiz inşallah. Allah'a iman akide ile ilgili bütün meselelerin başında gelir. Biz daha işleyeceğimiz konulara gelmedik. Biz fıkıh anlatacağız. Yani ilmihalle anlatacağız. Ama şu an akaidi anlatıyoruz. Dolayısıyla akaidin ilk şartı da Allahu Teala iman. Allahu Teala iman ise akaidin ilk başıdır. En baş. Evvela bir kişi önce Allahu Teala iman edecek ki sonra diğerleri peş peşine gelecek. Dolayısıyla Allah'a iman eden kişi eğer inancı da samimi ise onun meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, kıyamet gününe, huzurda hesap vereceğine, hayır ve şerrin onun takdiriyle meydana geldiğine inanacaktır. Çünkü adam kaderi inkar ediyor. Nauzubillah. Peygamberleri inkar ediyor. Kur'an-ı Kerim'i inkar ediyor. Dolayısıyla bunlar hepsi nereden geliyor? Demek ki Allahu Teala olan inancını olmayışından geliyor. Allahu Teala'ya iman eden bu az önceki saydıklarımın imanın diğer şartlarda da iman ediyor. Çünkü Allahu Teala iman bunları zorunlu kılar. Diğer imanın altı şartlarını. Kitabı gönderene inanmada, kitabı inanmak, zerre miktar dahi olsa da yaptığı iyilik ve kötülüğün karşılığını verecek olan zata inanmadan ahiret gününe inanmak mümkün değil. Yani sen Allahu Teala inanmıyorsun ki Allahu Teala vereceği mükafata veya cezaya nasıl inanacaksın? Dolayısıyla imanın altı şartının ilki, en önemlisi âmentü billah'tır. Yani Allah'a imandır. Allahu Teala'nın varlığına, birliğine, onun ortağı ve benzeri olmadığına, bütün varlıkları yaratan ve yaşatan, öldüren ve dirilten, kemal sıfatları sahibi, noksan sıfatlardan uzak ve münezzeh, ibadete layık yani ma'budi bil hak dediğimiz, ibadete layık tek ilah olduğuna inanmaktır bir kişi, bir Müslüman. Bununla birlikte Allahu Teala'nın meleklerine, peygamberlerine, peygamberlere indirdiği kitaplara, hayrın ve şerrin Allah'tan olduğuna, kıyamet gününü öldükten sonra dirilmeye, hesaba, cennetin ve cehennemin mevcut olduğuna, her ikisine de girecek insanların ve cinlerin bulunduğuna iman etmektir. Dolayısıyla bir kişi bu şekilde Allahu Teala iman etmesi lazım. Ben Allahu Teala iman ediyorum.
Cennet cehennem yok. İnkar edenler var nauzubillah. Allahu Teala iman ediyorum. Efendime söyleyeyim peygamberlerine veyahut Allahu Teala'ya haşa mekan isnat etmek, onu kemal sıfatıyla değil de noksan sıfatlarla sıfatlandırmak, bunlar bir Müslümanın inancına ters düşen şeylerdir. Az önce saydıklarımıza göre iman etmemiz gerekiyor. Okuduğuma göre nasıl ehl-i sünnet vel cemaatin itikadına göre inanmamız gerekiyor ki bizim ibadetlerimiz kabul olsun. Biraz sonra, birkaç ders sonra bahsedeceğimiz temizlik, işte abdest, namaz, oruç, bunlar gerçeklik olsun, bunlar kabul olsun. Eğer ki inançta sıkıntı varsa ibadetler Allah muhafaza onlar da boşa gitmiş oluyor. Kardeşlerim, dediğim gibi iman ilk şartı Allahu Teala'ya imandır. Allahu Teala'ya iman, Allahu Teala'yı bilmek, tanımak lazım. Allahu Teala'yı neyle bileceğiz? Allahu Teala bize vermiş olduğu akılla Allahu Teala'yı görebilir miyiz? Allahu Teala'yı dokunabilir miyiz tabiri caizse, yani beş duyu organıyla? Hayır. Biz Allahu Teala'yı sıfatlarıyla biliriz. Biz Allahu Teala'nın sıfat-ı zati ve sıfat-ı sübutuyla biliriz. Allahu Teala'nın zati sıfatlar, Allahu Teala'nın zati sıfatlar 6 tanedir. Allahu Teala kendisine yakışmayan niteliklerden ve noksanlık ifade eden hallerden tenzih eden sıfatlara zati sıfat. Yani Allahu Teala'nın zati münhasıra olan sıfatlar. Yani bu özellikler tabiri caizse Rabbil Alemine has olan özelliklerdir. Mesela vücut. Biraz sonra açıklayacağız. Vücut Allahu Teala'nın varlığı demektir. Varlığı da kendisiyledir. Ama bizim mahluk gibi, yaratılan gibi değil. Evet, biz de şu an varız, konuşuyoruz. Ama yarın bu ruh çıktıktan sonra insan yani nasıl konuşur, nasıl hareket? Demek ki varlığımız şu an ruhladır. Dolayısıyla Rabbi Zülcelal Hazretleri'nin varlığı kendisiyledir. Biraz sonra açıklayacağız. Bunları inşallah akılda kalsın diye böyle peş peşe sıralayalım. Allahu Teala'nın zati sıfatları. 1. Vücut. 2. Kıdem. 3. Beka. 4. Vahdaniyet. 5. Muhalefet-el havadis. 6. Kıyamı bin nefs. Şimdi bunlar kısaca inşallah açıklayalım. Vücut nedir? Allahu Teala'nın zati sıfatları olan vücudun manası Allah vücut. Yani Türkçe'de kullanılan bir kelime mevcut. Mevcut aslında Arapçadan geliyor. Var. Var olmak. Allahu Teala var demektir. Allahu Teala vacibül vücuttur. Yani Allahu Teala'nın varlığı farzdır. Mecburidir Allahu Teala olacak. Çünkü Allahu Teala olmazsa yani hiçbir şey olmaz. Dolayısıyla Allah'ın varlığı vacibül vücuttur. Ama bizim varlığımız vacibül vücut değil. Biz olmazsak da başka birileri olur.
Yani dünyadaki görmüş olduğumuz veya uzaydaki sonsuz boşlukta olduğumuz olmasa da olur. Ama Allahu Teala'nın varlığı bir nevi değil, kesin mecburidir, vacibül vücuttur. Yani varlığı zorunludur. Bütün yaratıklar, mahlukatlar anlamına geliyor. Var olmak ve varlığını sürdürmek onun için varlığına muhtaçtır. Allahu Teala'nın varlığına muhtaçtır. Onun zatı ne ezelden ne de ebedden yokluğu kabul eder. Bu kainatta ne varsa hepsinin varlığı ondandır Celle Celaluhu. Dolayısıyla Allahu Teala'nın zati sıfatları olan vücudun manası kısaca bu şekildedir. Bir diğer ise kardeşlerim kıdem. Kıdem ne demektir? Allah Azze ve Celle kadimdir, ezelidir. Varlığın başı yoktur. Varlığın başlangıcı yoktur. Yani varlığının öncesi yoktur. Sürekli var olmuştur. Onun dışında her şey hadistir. Hadis demek sonradan var olmak. Allah'tan başka her şeyin bir evveli, bir başlangıcı vardır ama Allahu Teala'nın varlığının bir başlangıcı yoktur. Bir diğer ise beka. Beka ne demektir? Allah bakidir. Ya baki entel baki diyoruz ya. Varlığı için bir sonu düşünülemez. Allahu Teala'nın evveli olmadığı için, yani Allahu Teala kıdem olduğu için, kadim olduğu için bir de bakidir. Sonu da yok olmayacak. Yani Allahu Teala'nın yani şunu demek istiyorum. Bu her iki Allahu Teala'nın zati sıfatlarında zaman kavramı yoktur. Çünkü zamanı yaratan da Allah'tır. Allah kadimdir, Allah bakidir. Kıdem, beka. Vahdaniyet. Bir diğer Allahu Teala'nın zati sıfatlardan vahdaniyet. Vahdaniyet, vahad, ehad zaten kelimede de anlaşıldığı gibi Allahu Teala her şeyle tektir, birdir. Yani zaten ayet-i kerimede Bismillahirrahmanirrahim. Lev kâne fîmâ âlihetun ilallâhi lefesedata. Ayet-i kerimede Rabbi Zülcelal Hazretleri kendisi buyuruyor. Eğer ki dünyada ve ahirette, yerde ve gökte Allahu Teala'nın dışında birkaç tane ilah olsaydı bir dakika bile bu evren durmazdı. Aniden bozulurdu. Dolayısıyla burada da ayet-i kerimede de anlaşıldığı gibi Allahu Teala'nın zati sıfatları vahdaniyet demek Allah ehaddir. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. De ki Allah ehad. Birdir, tektir. Efalından, sıfatından benzeri ve neziri yoktur. Evet. Bir diğeri ise kardeşlerim muhalefetül havadis. Muhalefetül havadis ne demek? Allahu Teala yaratılanlardan sonradan yaratılanda hiçbirisine benzemez. Fiilinde, işinde, sıfatında hiçbir şey Allahu Teala'ya denk değildir. Allahu Teala hiçbir yaratılanlardan hiçbirisine benzemez. Bu da zaten ayet-i kerime Bismillahirrahmanirrahim. Leyse kemisli şeyün. Ona denk hiçbir şey yoktur.
Bir diğeri ise kardeşlerim son olarak Allahu Teala'nın zati sıfatlardan kıyamu binefsihi. Varlığı kendisiyledir. Başkasına muhtaç değildir. Aksine her şey ona muhtaçtır. Her şeye hayat, vücut, şekil, rızık, ömür veren O'dur Celle Celaluhu. Bunu da nereden anlıyoruz? Kul huvallahu ahad, Allahu samed. Ne demektir? Allah samettir. Allah Azze ve Celle her şey ona muhtaçtır. O hiç kimseye muhtaç değildir. Bu da kıyamu bi nefsihi. Kendi nefsiyle kaimdir. Evet kardeşlerim, kısaca Allah Azze ve Celle'nin zati sıfatlarını açıkladık, bahsettik. Tabi bunların teferruatını inşallah diğer uzun kitaplarda vaktimiz varsa bakalım. Biz burada kısa kısa anlatıyoruz ders mahiyetinde. Bir diğeri kardeşlerim, dedi ki Allah Azze ve Celle'yi bilmemiz lazım. Allah Azze ve Celle'yi ne ile bileceğiz? Elbette bu bahsettiğimiz Allahu Teala'nın zati sıfatları. Bir de Allahu Teala'nın subuti sıfatları da var. Allahu Teala'nın subuti sıfatları 7 tane. Allahu Teala'nın zati sıfatları 6, subuti sıfatları bir tane fazladır. Bazen sorulardan falan karıştırma oluyor inşallah. Dikkatlice dinlersek karıştırmayalım. Ona göre ezberleyelim. Kardeşlerim, Allah Azze ve Celle'nin subuti sıfatları hayat, ilim, semi', beser, irade, kudret ve kelam olmak üzere 7 tanedir. Birincisi hayat. Hayat ne demek? Hayat demek Allah Azze ve Celle gerçek ve ezeli bir hayat ile diridir. Yani hayatın tersi ölümdür. Dolayısıyla ölüm Allahu Teala için düşünülemez. Bütün canlılara hayat veren ve dirilten O'dur. Canlılık Rabbül Alem ile oluşmuştur. Varlıkların hayatı onun iradesiyle başlar, rahmet ve kudretiyle devam eder. Yani bizlerin şu an dünyada hayatımızı sürmemizin Allah Azze ve Celle'nin merhametiyledir. Allah Azze ve Celle'nin rahmetiyledir. Dolayısıyla Hazreti Allah Celle Celaluhu hayat sahibidir. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa hu el hayyul kayyum. Bu ayet-i kerimede de Allah haydır, diridir. Evet kardeşlerim, bir diğer ise Allahu Teala'nın sıfatı sıfatlarının birincisi hayat, ikincisi ise ilim. İlim ne demektir? İlim, Allahu Teala geçmişte, gelecekte ve şimdiki zamanda olanları, olacakları ve olmakta olanları hali hazırda büyük, küçük, gizli, açık, külli ve cüz'i her şeyi bilendir Celle Celaluhu. Onun ilmi her şeyi ihate etmiştir. Her şey onun ilmi altındadır. Bir diğeri ise kardeşlerim hayat, ilim, üçüncüsü ise irade. İrade ne demektir? Bunu da inşallah kısaca açıklayalım. İrade Allah'ın dilemesi ve bir şeyin olmasını istemesidir. O istediği irade eder ve irade ettiği yaratır. Yani ayet-i kerime Bismillahirrahmanirrahim. Fe'alun lima yurid. Yani ayet-i kerimede başka bir yerde kün feyekun. Fe'alun lima yurid ne demek? İrade ettiğini, dilediğini yerine getirendir. Fe'aldir. Bu mübalağa siga sigadır. Dolayısıyla fe'alun lima yurid, irade ettiğini, dilediğini, istediğini yerine getiren, yapan anlamına geliyor. Bir de başka bir ayet-i kerimede İzâ erâde şey'en yekûle lehu kun feyekun. Allah Azze ve Celle bir şeye ol der, hemen o, yani irade eder, ister, hemen de o şey oluverir. Dolayısıyla bu da Allah Azze ve Celle'nin sübuti sıfatlarından üçüncüsü. Bir diğeri ise kudret. Kudret zaten kelime anlamda da anlaşıldığı gibi sonsuz bir güç ve kudrete sahiptir. Hazreti Celle Celaluhu'nun gücü her şeye yetiyor. İstediği her şeyi yoktan var eder, var olanı da yok eder ki tarihte de gördüğümüz nice kavimleri, nice milletleri bizlere ibret olsun diye helak olmuşlar ve dolayısıyla Hazreti Allah Celle Celaluhu'nun kudret sıfatıyla tecelli olmuş. Bir diğeri ise kardeşlerim semi'. Semi' ne demektir? Allah Azze ve Celle gizli, aşikar her şeyi ve her iniltiyi işitir. Onun için uzaklık veya yakınlık söz konusu değildir. Bütün her şeyle aynı anda işitir. Onun bir sesi işitmesi bir başka sesi işitmesiyle engel değildir. Ve Rabbi Zülcelal Hazretlerinin işitmesiyle insanların kulağa ihtiyaç olmasıyla Rabbi Zülcelal Hazretlerinin herhangi bir kulağa da herhangi bir işitme aletiyle de değil, kendine ait, kendine mahsus bir keyfiyetle Rabbi Zülcelal Hazretleri işitiyor. Bir diğeri ise Rabbi Zülcelal Hazretleri'nin sıfatlarından, sübuti sıfatlarından basar. Basar demek görmek. Allah Teala Azze ve Celle onun için yakınlık, uzaklık, karanlık herhangi bir şey söz konusu değil. Hatta bununla ilgili büyüklerimiz, hocalarımız bize ders verirken şöyle bir mübalağa ile örnek verirlerdi. Rabbi Zülcelal Hazretleri Sami ile Beser sıfatlarla alakalı. Rabbi Zülcelal Hazretleri Semi' Besir. Nasıl? Simsiyah bir gecede, simsiyah bir tarlada, simsiyah bir koyunun üstündeki simsiyah tüylerin arasındaki simsiyah karıncayı görür ve o simsiyah karıncanın ayak seslerini ise işitir. Dolayısıyla Rabbi Zülcelal Hazretleri'nin bu şekilde, bu belki bir örnektir, yani bundan daha da mübalağalı bir şekilde semi' ve besir konusundaki Rabbi Zülcelal Hazretleri'nin sıfatlarını anlattığım konusunda da yine eksik kalır. Yani Hazreti Allah Celle Celaluhu semi'tir, basirdir. Gören ve işiten bizim insanlar, mahlukatlar gibi görme ve işitmeyle değil. Evet kardeşlerim, son olarak kelam. Rabbi Zülcelal Hazretleri'nin sübuti sıfatlarının son sıfatı ise kelam.
Allah ses, harf ve harflerden meydana gelen kelime ve cümleleri bir araya getirmeye ihtiyaç duymaksızın konuşma ve söyleme sıfatına sahiptir. Ama biz insanlar kitap diyoruz. Bak kaf harfi getiriyorsun. Kitap Arapça mesela kütüpten geliyor. Kef harfi, T harfi, B harfi birleştiriyorsun, ne olur? Kitap. Harften oluşuyor. Ama Rabbi Zülcelal Hazretleri harften oluşmaksızın da konuşur ve kendi zat-ı aliyesine münhasır olan bir keyfiyet ile, bir oluş ile Hazreti Allah Celle Celaluhu harflere de ihtiyaç duymaksızın konuşma sıfatına sahiptir. Rabbi Zülcelal Hazretleri bu sıfatıyla peygamberlerini ve melekleriyle konuşmuş, onlar vasıtasıyla insanlara emirlerini bildirmiştir. Şimdi biz Kur'an-ı Kerim okuyoruz. Kur'an-ı Kerim nedir? Allah-u Teala'nın kelamıdır. Allah-u Teala'nın kelamıdır. Hazreti Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'i Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme göndermiş bizler. Niye kelam harflerle göndermiş? Çünkü biz insan, biz kuluz. İnsanlar ancak harfle, ancak kelamla, ancak görmekle. Ama Rabbi Zülcelal Hazretleri'nin kelamı ayrı. Dolayısıyla Hazreti Allah Celle Celaluhu kelam sıfatının milyondan birini Kur'an-ı Kerim'i bize göndermiş ve biz de yani Allah-u Teala sadece Arapça, Kur'an-ı Kerim dili Arapçadır. Yani Allah-u Teala sadece Arapça kelam etmiş bizim için, insanlar içindir, o mahluk için. Dolayısıyla Allah-u Teala'nın kelam sıfatı çok daha farklıdır. Efendime söyleyeyim, çok daha hiçbir ses, hiçbir yön, hiçbir vasıta, hiçbir alet ve zaman gerekmeksizin Allah-u Teala kemal sıfatıyla sahiptir ve kemal sıfatını Allah-u Teala'nın sıfatıdır. Evet kardeşlerim, Hazreti Allah Celle Celaluhu'nun zati ve subuti sıfatları kısaca bu şekilde değindik. Diğerki derslerimizde buluşmak dileğiyle Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Ve ahiru da'vanen elhamdülillahi rabbil alemin.